Aracı 4x2 ve 4x4 hareket kabiliyetinde otomatik vitesli bir araçtır. Taktik tekerlekli zırhlı kirpi aracı 4x4 özelliğe sahip personel taşıyıcı bir araçtır. 2,5 ton, Efe 2,5 ton kapasiteli taktik tekerlekli araç personel ve yük taşıma maksatlı kullanılır. 4x4 arazide kendini kurtarma özelliğine sahiptir. Patlayıcı madde keşif ve imha aracı üzerinde bulunan robot kol ile patlayıcı maddelere ve el yapımı patlayıcılara müdahale edilmektedir. Akaryakıt aktar, akaryakıt ve ikmal aracıdır. 4x4 ve 6x6 özelliğe sahiptir.